Bunun için de arkadaşlar Weave node'unu kullanarak başlamak istiyorum. Weave 2 node'unu çağırıyorum. Zaten kendiliğinden iç içe yerleşmiş bir şekilde bizim az önce manuel yaptığımız ama tabii gerçekçilik açısından bu tarz şeyleri kendimiz oluşturursak o kadar gerçekçi gözükür arkadaşlar. Yanlış mı yazdım? Zero. Voronoi. Voronoi fraktal nodumu ekliyorum. Şöyle. Bunun çalışma mantığını şu şekilde size daha rahat anlatabilirim. Şimdi intensity'ye bunu bağladığım zaman bu bağladığımız texture'ın renk yoğunluğundaki, yani bu beyaz alanlardaki yoğunluğuna göre arkadaşlar yüksek değerini alıyor. Ve bizim bu bağladığımız temeldeki texture'ımızın üzerinde o renk yoğunluğunun olduğu alanları bozuyor bize. Buradan intensity'sini azaltıp çoğaltabiliyorsunuz. Bozulma, yani dağılma yoğunluğunu seçebiliyorsunuz burada. Ben şimdi çok hafif bir bozulma elde etmek istediğim için. Bu arada bunun da burada modları var. Ben max modunda çalışacağım. Her modda farklı bozulmalar elde edebilirsiniz. Average da bu şekilde. Chain'de daha keskin, aşağı yukarı şeklinde daha keskin dağılmalar elde edebilirsiniz. Ben max modunu kullanacağım. Max modu daha belli bir alanda yoğunlaşacağımız için şu an max modunu kullanmak istiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Mesela şu an sıfıra getirdim. Yoğunlaştırdıkça bozulmaları daha rahat görebiliriz. Şöyle çok hafif arkadaşlar, şu şekilde. Bir bozulma benim için çok yeter. Hatta belki biraz daha azaltabiliriz. 4. Evet, bu şekilde daha iyi. Ne yapmış oldum? Mesela bu ilmekleri biraz daha çiftlemiş oldu. Yani biraz daha doğal bir görünüm kattı. Mesela bunun yerine benim kullandığım fraktal modu yerine farklı modlar da kullanabilirsiniz. Mesela bakalım. Bunu bağlasam nasıl gözüküyordu? Bunu bağlasam çok daha yoğun renk geçişlerinin tekrar tekrar olduğu bir harita olduğu için mesela daha gürültülü bir harita olduğu için burada mesela daha yoğun bir bozulma sağlamış. Bu şekilde sağlayabiliriz.
Mesela buraya bakalım. Bu tekstürde mesela daha farklı bir bozulma sağlayabiliyoruz. Dediğim gibi bunları yani biraz da deneme yanılma yöntemiyle hayal ettiğiniz şeyin sonucuna göre de burada artık pardon, değiştirebilirsiniz. Ama ben fraktal modumun yeterli olacağını düşünüyorum benim için. Biraz artırmam gerekiyor. Çünkü çok yıpranmış bir kumaş yapmak istemiyorum. Gerçekçi yapısı bozulmamış bir kumaş elde etmek istiyorum. O yüzden çok hafif bu şekilde. Ha, bu arada mesela bu fraktal tekstürümüzü da yoğunluğunu değiştirebiliriz. O zaman bizim buradaki yoğunluğumuz da değişmiş olacak. Bu şekilde oluşturduk bunu. Oh. Bu şekilde oluşturduk düğümlerimizi. Şimdi bu düğümleri de birazcık çoğaltmak istiyorum. Yine Transformation 3D node'unu çağırdım. Ve bir kez çarp 2 yaparaktan, yani 2 tile moduna getirerekten yoğunluğunu arttırdım. Şimdi burayı da arkadaşlar hepsini seçiyorum. Sağa tıklıyorum ve buradan Add Frame diyerek burayı da kumaş 2 kategorisini vermek istiyorum. Rengini böyle yapalım. Temel kumaşımız için iki katmanımız da hazır şu anda. Şimdi bu katmanları birleştirmemiz gerekiyor. Şimdi oluşturduğum kumaşımın iki kısmını da birleştireceğim arkadaşlar. Yine blend node'unu kullanıyorum birleştirmek için. Blend node'unda <clears throat> multiple modunu kullanmak istiyorum. İkisini de çünkü aynı yoğunlukta görmek istiyorum. İki texture'da. Birazcık yoğunluğunu azaltabiliriz tabii. Daha iyidir. Bu arada mesela oluşturduğumuz hat ilmekler gördüğünüz gibi çok denk düşmüyor. İlmeklerimin yoğunluğunu biraz daha arttırmak istiyorum. Bu şekilde daha iyi gözüküyor. Yoğunluğu da yine buradan şöyle ayarlayabilirsek. Evet. Şu an kumaşımız hazır. Nasıl gözüktüğüne bakmak istiyorum. Normal map'ime bağlıyorum. Tabii şu anda roughness ayarı biraz parlak olduğu için ilk önce bunu bir ayarlamak istiyorum daha net görebilmek için. Evet arkadaşlar, şu an böyle gözüküyor.
Gayet yeterli. Bunu biraz daha gerçekçi haliyle görmek istiyorum. Evet. Bir kumaş topunun üstüne attığım zaman böyle gözüküyor. Gayet iyi gözüküyor şu anda. Tabii siz daha bozuk bir kumaş yapmak istiyorsanız buradaki ayarları değiştirerek daha farklı kumaşlar da elde edebilirsiniz. Yani bu arada mesela bu da sadece bir kumaş gibi gözüküyor. Sadece bunu bağlarsak da bu da bir kumaş. Veya sadece bunu bağlarsak bu da bir kumaş arkadaşlar. Fakat benim yapmak istediğim biraz daha farklı ve biraz daha iki katmanla çalışmayı göstermek istediğim için size, yani iki katmanı oluşturup birleştirmek, bir kumaşa bakarken daha ince düşünüp tasarlayabileceğinizi göstermek için böyle iki katmanla çalışmak istedim açıkçası. Bunların hepsi bir kumaş yani. Ve şu anda kumaşımız hazır. Şimdi üzerine çiçek desenleri yapmak istiyorum. O yüzden bir çiçek şekli oluşturacağız. Bir çiçek deseni oluşturacağız. Bunun için başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada üzerine çiçek desenleri ekleyeceğiz. Bunun için Splatter Circular Grayscale nodumu çağırıyorum. Desenler oluşturmak için ideal bir noddur bu. Burada yoğunluklarını değiştirebilirsiniz. Yine buradaki şekilleri değiştirebilirsiniz. Seçtiğiniz, yani daha doğrusu şöyle söylemek daha doğru olur. Burada seçtiğiniz paterni ucuca bir halka halinde ve merkeze olan uzaklıklarını, yakınlıklarını değiştirerek farklı desenler elde edebilirsiniz. Şimdi ben burada arkadaşlar paraboloid paternde çalışacağım. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Buradan yoğunluğunu şöyle 15 çift sayı olsun istiyorum. 14 yapıyorum. Sonrasında aşağı geliyorum arkadaşlar. Buradan Radius'a geliyorum. Radius merkezde olan uzaklıklarını yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyor. Bunu birazcık merkeze yakınlaştırıyorum. Şöyle 0.15 yapmak istiyorum düz olarak.
Evet, biraz daha aşağı indim. Speed node'unu, yani halkanın birbirini tekrarlamasını birazcık artırmak istiyorum. Çünkü burada yapraklar birbirine biraz yakın ve üst üste gelmiş gibi gözükmesini istiyorum açıkçası. O yüzden birazcık şöyle, bu benim için çok iyidir. Gördüğünüz gibi bunları birazdan uzatacağız bu yuvarlakları ve merkeze yakınlaşacak bir çiçek görünümü elde edeceğim. Çiçeklerin hepsinin çok yan yana sıralı bir şekilde, düzgün bir şekilde gözükmesini istemiyorum. Birazcık yapışık, bitişik, hafif de dağınık bir görüntüsü olmasını istiyorum. O yüzden şuradan bir tık bunu da değiştiriyorum. Aşağıya size'e geliyorum. Connect Patterns modunu açıyorum. Bu bize merkeze biraz daha yakın işlem yapmamızı sağlayacak. X1'deyken arkadaşlar Y'mi birazcık uzatıyorum. Yani bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben şu an biraz böyle çok büyük olmayacak şekilde. Bu iyidir benim için. Evet. Aşağı iniyorum. Şöyle birazcık scale randomlarını değiştirebilirim. Yani çok hepsi birbirinin aynı ve tekrar gözükmesini istemiyorum. Bu yüzden böyle kafama göre burada birazcık hepsini random ayarlarıyla oynuyorum. Çok hafif şöyle olabilir. Biraz daha bazı yaprakların arka planda mesela kalmasını istiyorsanız böyle bir seçenek var. Ben hafif şöyle olabilir diyorum. Ve benim için gayet şu an yeterli. Tabii daha üzerinde ince de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bu benim için gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Tekrar bakmak istiyorum. Çok hafif var şöyle. Tamamdır. Bu benim için yeterli. Şimdi bunun ortasını doldurmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi çiçeğimin ortasındaki boşluğu doldurmak istiyorum. Bunun için Shape node'unu çağıracağım. Buradan pattern modunu bell olarak belirliyorum arkadaşlar. Biraz scale'ini küçültüyorum. Şu şekilde iyi olacağını düşünüyorum ve blend ikisini de birleştiriyorum.
Evet. Max Light node'unu da birleştirdim arkadaşlar. Çünkü şu an zaten beyaz yoğunlukta çalışıyorum. Gördüğünüz gibi o yüzden iki beyaz oluşturduğum deseni de birleştirmek için Max Light node'unu kullanıyorum. Ve ortasına tutturdum. Biraz daha belki scale'ini küçültebiliriz. Bu arada mesela buraya bakarak, yani birleşmiş halini görerek üzerinde oynama yapmak istiyorum. Mesela Shape'e sadece sol tuşa bir kez tıklarsam Properties ekranında Shape'in ayarları gözüküyor. Ve ben buradan büyütüp küçülttükçe buradan sonucu görüyorum. Fakat şu an Shape'in üzerindeki Properties ayarları ile oynuyorum arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Bu da benim için gayet yeterlidir büyüklüğü. Evet, çiçek desenimi oluşturdum. Şimdi Levels ile biraz yine renkleriyle oynamak istiyorum. Şu kenarlarındaki bu yumuşak geçişi biraz daha netleştirmek istiyorum yine az önceki gibi. O yüzden gri kanalı biraz daha rengini açıyorum. Evet, bu şekilde çok büyük değişiklik değil ama bu şekilde daha iyi. Şimdi arkadaşlar Transformation 3D nodumu geri çağırıyorum. Ve bunu biraz küçülteceğim çünkü şu an çok büyük gözüküyor. Şu benim için iyidir. Yine gördüğünüz gibi ben yani küçülttükçe yan taraflardan tekrarlar geliyor. Yine tiling moda gelip Absolute No Tiling diyerekten ayarlarını değiştirebiliriz. Eğer bunu horizontal derseniz eksenleri değişerek tekrarını değiştirebilirsiniz. Ben hiç tekrar etmesini istemediğim için kapatıyorum bu modunu, tiling modunu. Evet, şu an küçük bir çiçeğimiz var. Şimdi bu çiçeğimi dağınık bir şekilde arkadaşlar çoğaltmak istiyorum. Bunun için de Tile Random nodumu çağırıyorum. Tile Random Grayscale nodumu çağırıyorum. Bu da yine yukarıdaki Tile Sampler nodumla benzer bir şekilde çalışıyor. Fakat random olduğu için dağınık şekilde yerleştirmemize olanak sağlıyor. Yine bağladım pattern input girişimi arkadaşlar. Pattern'den pattern input seçeneğimi, yani benim buraya bağladığım seçeneği bana göstermesine izin veriyorum pattern menüsünden. Ve gördüğünüz gibi şu anda az önceki dağınıklığı benim desenimi yerleştirdi içine.
Şimdi burada biraz değişiklikler yapacağız. Şöyle ki 5'e 5 benim için yeterli olacak. Şuradaki random ayarlarını biraz daha değiştirebilirim. Rotasyonlarını değiştirmek istiyorum. Çünkü hepsi birbirinden farklı gözüksün istiyorum. Tile Resolve ayarını arkadaşlar kapatıyorum. Bu sayede farklı hatlara doğru yerleştirmemiş oluyor. Sadece benim belirlediğim düzlemde. Şimdi bunun arkadaşlar bu kutu içerisinde hepsini farklı yerlere dağıtacağım. Bu yüzden random ayarlarını hunharca kullanacağım. Büyüklükleri, küçüklükleri hepsi birbirinden farklı olsun istiyorum. O yüzden bunu bu şekilde birazcık aktif ediyorum. Bu ayarı kullanmak istemiyorum. Çok hafif belki, yani çok hafif bir simetri elde etmek adına şöyle bir şey yapmış olabilirim. Rotation random zaten aktif. Offset kaydırma arkadaşlar. Bunu aktif edebilirim. Nokta 5 diyorum. Yine offset'in içinde de bir random ayarı var. Bununla şöyle nokta 7 diyebilirim. Bunu da açıyorum. Çünkü yani hepsinin farklı yerde ve dağınık gözükmesini istiyorum. O yüzden bunları dediğim gibi sınırsızca kullanabilirim. Tabii bunu yaparken arkadaşlar yine tile modumda bakıyorum yani düzgün çalışıyorum diye. Zaten bu node'ların çoğu bu tile'ı bozmadan tekrar ediyor. Ama ben yine de kontrol etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi de bozmadan birbirini tekrar etmiş. Sorun yok. Kapatıyorum ve devam ediyorum.
Benim için yeter. Bu benim için şu an gayet yeterli. Şimdi arkadaşlar çiçek desenimi de oluşturduğuma göre çiçek desenimin üzerindeki iplikleri de oluşturmak istiyorum. Biraz daha ince uzun nakışımsı ipliklerle üzerine yerleştirmek istediğim için üzerine bunun yukarıdaki bu kullandığımız nodu biraz daha değiştirip bağlamak istiyorum üzerine. Ondan önce burayı güzelce bir kategorilendirelim. Add frame dedik ve çiçek diyelim. Pembe yapalım. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunu böyle, bunu aşağıya alacağım. Ve bunu birazcık uzatacağım çünkü şimdi Ctrl C, Ctrl V yapıp kopyalıyorum arkadaşlar. Tekrardan bu nodu. Ve bu sefer eksenleriyle oynayacağım. Biraz daha dediğim gibi ince uzun bir yapısı olsun istiyorum. Ama şöyle sıklığı da artsın istiyorum. Bu benim için gayet iyi şu anda. Şimdi bu ikisini birleştireceğim. Blend nodumu çağırıyorum. Çok pardon. Ve multiple diyorum arkadaşlar. Üzerine gözükmesi için. Biraz daha bu çizgilerin yoğunluğunu arttırmam gerekiyor sanırım. Yine daha net görebilmek için. Evet, yani biraz daha iyi gözüküyor.
Tamam, bu şekilde üzerine çiçeklerimizin üzerine arkadaşlar desenimizi oluşturduk. İplik desenimizi oluşturduk.